Heh, heh, bak evet. Ela şimdi bir ateşine bakacaksın. Önce bir bak bakalım. Dinle bakalım onu. Fatih Selim sen de tak steteskopunu. Sen de tedavi edeceksin. Hoş geldin Ela. Ela'cığım hoş geldin. Sana bir sürpriz hazırladık burada bak. Baksana Cicciobella bebeğimiz. İki tane ikiniz için burada onu tedavi etmeniz için size yer hazırladık. Fatih Selim ve Ela Cicciobella'yı tedavi edecekler. Bak şimdi Ela'cığım, bu bebek ağladığında ona emziğini verip susturabilirsin, tamam mı? Bir dakika dur.
Nereden ağlatıyor?
Ela ağladığı zaman ona emziğini veriyorsun, susuyor. Bak görüyor musun? Aa, Cicciobella ağladığında memesini verdiğinde susuyor. Bir de bak onun vitaminleri var. Bak vitaminini ver. Vitaminini verince de susuyor. Bak. Bak nasıl içiyor. Bak sesini duyuyor musun?
Ya bitti.
Aa, bak şimdi bir de iğne yapabilirsiniz ona.
Ela.
Neden anneciğim Ela ba-
Ya Ela bu.
Ha, onunla steteskopla bakacaksınız. Takın şimdi steteskoplarınızı. Al Ela tak şimdi. O ağlıyor ya, sen onu şimdi bir tedavi etmen lazım.
Anne saçak ki.
Ha, dur bak böyle takacaksın. Amcan sana yardım etsin mi?
Ela dur.
Ha, ha bak evet. Ela şimdi bir ateşine bakacaksın. Önce bir bak bakalım. Dinle bakalım onu. Fatih Selim sen de tak steteskopunu. Sen de tedavi edeceksin. Ela şu ateş ölçerle de kulağına bak bakayım. Şunu kulağına tak. Bak burada kulağından bakacaksın. Şurada kulağına takıyorsun.
Sus.
Bak şurada.
Sus.
Bak sustu evet. Dur. Şurada şurada Ela bu tarafa bu tarafa bak. Şurada. Kulağına tak bakalım ateşi kaçmış. Ateşine bir bak. Çok mu ateşi Ela? He? Aa, aa, çokmuş ateşi.
Çok.
Ne yapacağız? O zaman hemen ona ilaç vermelisin. Ya da iğne yapmalısın. Bak zaten ağlayıp duruyor. İğne yap ona. İğnesi nerede? İğnesi buradaydı. Bir dakika.
Bu bu iki ben bunu istiyorum.
Fatih Selim. İğnesi.
Ya Ela.
Ela. Tamam vitamin verecek.
Bir.
Bak iğnesi burada Ela. İğne yapacaksın susacak. Fatih Selim ve Ela sonunda anlaşmaya vardılar. Kardeş kardeş Cicciobella'larını tedavi edecekler. Çünkü ben onlara kavga etmesinler diye iki tane Cicciobella getirmiştim. Ama yine de geçinemediler. Çok üzüyorlar beni, böyle olmaz ki. Fatih Selim. Aa Ela iki tane steteskop mu taktın sen? <laughs> Bak bakalım kalbini dinle. Cicciobella'nın kalbi atıyor mu? Dinle bakalım. Ne oldu anneciğim, kapatabildin mi çantayı? İçinde doktor seti malzemelerimiz var. Fatih Selim doktor oldu. Ela da doktor oldu. Bakın Cicciobella'yı tedavi ediyor.
Yusuf.
Kapanmıyor. Tamam kapatıyoruz. Bir dakika. Heh, heh.
Neredesin?
Bak bakalım Ela. Ağlamıyor değil mi artık?
Hayır.
Ağlamıyor, ağlamıyor. Artık pili bitti. Pili bitti Ela'cığım. Maalesef çalışmıyor. Tamam mı? Hadi şimdi bak böyle tedavi edelim. İğne yapsana ona bir kere. Hadi bir iğne yap bakalım.
Elimi sen.
Bak şurada iğnemiz. İğne yapalım ona.
Ben bu elini
Bak öbür iğneyi mi yapacaksın? Tamam sen bilirsin. Hangisiyle istersen onunla iğne yapabilirsin.
Bunu
Bozulmuş mu iğnemiz? Çantanın içinde neler var Fatih Selim, bakabilir miyim? Aa, burada da bir tane steteskop var. Makas var. Ondan sonra ateş ölçer var. Haplar var. Çok güzelmiş bu böyle. <gasps> İnanmıyorum, ne kadar güzel bir oyun yeri bulduk kendimize. Parka geldik burada biz. Hastane kurduk bakın.
sütünü içecek.
He? Su içe bir içir hadi. İçir. Hadi.
Sen sen sütünü içecek.
Heh. Evet. Sen de sütünü içir Fatih Selim. Bak içiyor, gördün mü?
Ya bitti.
Bitmedi mi? Sen artık karnı tok mu senin Cicciobella'nın? Ama baksana, baksana uykusu gelmiş. Ben de biraz buna içirebilir miyim? Oo canım hadi.
Yok.
Bak bak.
Yok.
Neden kızdın Fatih Selim? Neden kızıyorsun?
Hepsini böyle durmaz lazım.
Evet öyle durması lazım onların. Peki ne yapalım Ela? Ateşine de bakalım mı tekrar? Hadi bir daha bak bakalım ateşine.
Mı?
Heh, yapalım evet. Bak Ela ne kadar bugün anlayışlı, ne kadar mutlu, hiç sinirli değil. Her şeyi paylaşmaya hazır. Ne kadar güzel. Bugün çok akıllı Ela, değil mi? Ela bak bakalım ya, ateşine bak. Merak ediyorum kaçmış ateşi.
Fatih Selim.
Hı.
Ben bunu bir
Bak bu tarafta, bu tarafta. Bak şuradan bakacaksın. Burada. Heh. Bak bakalım ateşi var mı?
fazla
Kaçmış? Ateşi kaçmış?
bir, üç, bir, çok bunu istememiz lazım.
Ha, onu mu içirmemiz lazım? Tamam onu içirelim o zaman. Hadi içir.
Fazla tutun dersin.
Hı.
Tamam mı?
Evet. Su, vitaminini içsin, iyileşsin. Ah yazık, ağlamasın değil mi Ela?
Ya bitti.
Neden? Bitti diyor. Fatih Selim diyor ki Ela artık bebekler iyileşti diyor. Bundan sonra içmelerine gerek yok diyor.
Ya bitti.
Bitti evet bitti. Tamam bitti. Fatih Selim hadi uyutsana onu. Piş piş yap uyusun. Hadi uyusun anneciğim. Piş piş yapın bakalım. Sallayın kucağınıza. Sen de salla, kapatacağım kamerayı. Hadi Fatih Selim. Kapat anneciğim. Kucağına al. Bak sen de Ela gibi salla hadi. Şimdi bebeklerimizi uyutuyoruz. Bakın Ela ve Fatih Selim nasıl sallıyorlar. Ela sen de salla. Biz onları uyutacağız. Uyandıklarında yine mamalarını vereceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.